Kolay gelsin.
ÇiftlikCide'den herkese selamlar. Çadırda samanımız bitti. Saman götüreceğiz şimdi.
Hafta sonu hava yağmurlu. Bir aç öyle devam ederiz.
Bunu da bilerek koydum oraya, biliyor musun?
Niye ki?
Diye.
Ha.
Geçen sefer su alan önüne bilerek koydum.
Anladım.
Fazla onlara değmiyor.
Hem basamak olmuş sana.
Neyler?
Basamak oldu hem sana.
Zor işler. <laughs> Evet, bu da ıslanmış.
Dediğim gibi bence kar alıyor.
Kar aslında üstünde kalmadı fazla. Temizledim ben. Yoksa daha kötü olurdu da. Memleketimiz soğuk arkadaş. Kar kış. Orası ıslak mı be?
Yer mi? Büyük ihtimalle ıslaktır.
Derdin neydi? Derdin. Buradan nasıl ineceğim ben şimdi? He. Oh.
Balyalar Trakya. Çok ağır. Trakya samanı. Pamuk gibi. 30 kilo. Hadi gidelim, son model Mercedes'le.
Hadi bakalım, takip ediyoruz.
Niye bağırıyorsun? Oho. İlknur. İlknur. Normalde çok saman gitmiyor da. Sen anladın. Malları çoğaltınca. <laughs>
Ya bir de şimdi çok içeride kaldılar Muharrem. Ondan kaynaklandı.
Evet,
Kar yağışı bu sene soğuk, hava çok soğuk olduğu için.
Evet, çok soğuk. Havalar çok soğuktu, çıkaramadık. Olsun, canları sağ olsun, yesinler.
Onun da etkisi var.
Yiyen hayvandan zarar gelmez.
Aynen öyle.
Değil mi İlknur? Kuzum. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen?
Eldivenlerden korktu ha.
Ne yapıyorsun sen? Oh. Hı?
Pazar günü kar var. Çarşambaya kadar hava bayağı soğuk.
Aynen. Kar olduğu için erkenden samanlarımızı halledelim. Yoksa sıkıntıyı biz çekeceğiz. Saman taşıyamayacağız. En azından hava yağmadan samanımızı çadıra alalım.
İlknur da sen yokken bağırıyor. İlk geldiğimizde komşumuz buralar hep dedi şu anda açık dedi. Komşumuz Habbe teyze buralar hep açık dedi. Her yer görünüyor şimdi demişti. Tabii biz kış geldiğimiz için yazı bilmiyoruz çok fazla. Kendi kendimize diyoruz buralar diyoruz her yer orman. Hiç açık bir yer yok, görünür bir yer yok ki. Nasıl açık oluyor? Tabii sonra inşallah yazın da gösteririz size. Gerçekten üst mahalle hiç görünmüyor yazın. Burada da portakallar var. Tamamen doğal, organik.
Yoruldum.
<laughs> Kedilere baksana sen.
Kediler orada fare avına çıktı. Fare varsa aralarda. Hadi tutun bak. Seriyorum.
Aynen, ıslananlar yine değerlendiriliyor altlarında.
Biraz köşede kurutuyorum onları içeride. Ondan sonra altlarına seriyorum yıktım falan.
Oyun oynuyorlar.
Vallahi mis gibi.
<laughs> Mehmet de sabahları çadıra giriyor, samanların üstünde yatıyor.
Tut tut tut. Yakala. Yakala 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 yakala.
Yok ya, bir şey yok oralarda.
Birbirlerini yakalıyorlar zaten. Bir şey yakaladığından değil. Tut. Gel. Bak.
Dağıtacak hepsini. Mehmet yatıyor çadırdaki samanların üstünde sıcacık.
Mehmet yatar. Mehmet akıllı. Mehmet kadar uyanık bir tane hayvan daha var mı? Her kapıda bir ismi var. Oh Habbe teyze. Ne yaparsın? Ne? Hayvanlar içeride mi? Allah Allah. İsmail abi yok mu? Nereye gitti? Hastaneye mi gitti gene? He. İyi tamam Habbe teyze. Hadi sağ ol, görüşürüz. Ha, çadıra götürüyorum. Hadi sağ ol Habbe teyze. Kar he, yarın kar var.
Pazar günü, pazar günü.
Çarşamba muhtar şey attı gruptan. Çarşambadan itibaren başlıyor diye. Şiddetli kar yağışı.
Çarşamba diye bahsettiği önümüzdeki çarşamba değil, değil mi?
Hayır, bu çarşamba.
Bu çarşamba, tamam.
Ben bugün salı sanıyorum biliyor musun?
Hadi ya.
Bu geceden itibaren başlayacak.
Aynen. Zaten ben sana dedim ya. Bugün halledelim diye. Tepelerde var kar.